Gelelim belirli bir eser, kişi hakkında bilgi, değerlendirme içeren cümlelere. Arkadaşlar şunun neden özellikle belirtiyorum? Belirli bir eser veya kişi hakkında olmalı. İçerik, üslup ve değerlendirme cümleleri ne hakkında olmalı? Belirli bir eser ya da kişi hakkında, yazar, şair hakkında olmalı. Değilse bunlar içerik, üslup, değerlendirme olmaz. Genel ifadelere dikkat edeceğiz. İçerik cümlesi adı üzerinde ne yapıyor? İçermekten geliyor zaten. Neyi anlattığını, konu olarak neyi anlattığını bize veriyorsa o içerik cümlesidir. Sanatçının yani ele aldığı eserde anlatılan konuyla ilgilidir. Romanlarında Anadolu insanının yaşamı geniş yer tutuyor. Yer tutan ne? Anadolu insanının yaşamı. Ne oldu? İçerik cümlesi oldu. Son kitabında bir bilim adamının hayatını gözler önüne seriyor. Gözler önüne serilen ne? Bir bilim adamının hayatı. Resimleri köy hayatı ile yakından ilişkili derken neyi anlatıyormuş bu adam? Resimlerinde köy hayatını anlatıyormuş. Üslup ya da diğer adıyla ÖSYM size üslup demeyecek, biçem diyecek. O yüzden biçemi kesinlikle bilin. Nasıl anlatıyor sorusunu sorduğumuzda cevabı bize biçemi verir. Sanatçının anlatış, söyleyiş tarzı, dili ve anlatımıdır. Kelimeleri seçmesi, dili kullanma biçimidir. İlk eserinde kısa ve yalın cümleler dikkat çekiyor. Nasıl anlatıyormuş bu adam? Kısa ve yalın cümlelerle anlatıyormuş, değil mi? Köy hayatını herkesin anlayabileceği bir dille anlatıyor. Nasıl anlatıyormuş? Herkesin anlayabileceği bir dille anlatıyormuş. Yine biçem oldu. Ressam açık renkler kullanmaktan hoşlanıyor. Ressam nasıl anlatıyormuş? Açık renklerle anlatıyormuş. Dolayısıyla biçem cümlesi oldu.